Merhaba arkadaşlar, bugün size Slendytubbies videosu çekeceğim. 3 tane modumuz var. Bunlar gündüz, ikindi ve akşam. Ben gündüz oynayacağım. Evet, girelim. Oyundaki amaç 10 tane çömlek toplamak. Hiç kolay değil çünkü sizi bir Teletubby yaratığı kovalıyor. Ona yakalanmadan toplamanız lazım. Hemen başlayalım. O sizi hep arkadan takip ediyor. Ve 8 tane falan topladıktan sonra aşırı hızlanıyor. Ve sadece arkanızda oluyor. Döndüğünüz an ölüyorsunuz. Yani dönmeyeceksiniz. Çünkü ona bakmadığınız sürece ölmüyorsunuz. Öyle güzel bir yanı var. Çünkü 8'den sonra aşırı hızlanıyor. Göreceksiniz ileride. Bugün inşallah oyunu bitirmeyi başaracağım. Mouse için üzgünüm. Onu kaldırmayı başaramadım. <gasps> O neydi? Neyse. Devam edelim. Bakalım geliyor mu? Şu anlık gelmiyor. Etrafı kontrol etmeniz lazım ki yakalanmayın. Ve hızlı koşmak için shift'e basmanız lazım arkadaşlar. Evet, shift'e basmazsanız yakalanırsınız. Bu da harita. Harita burada pek bir işe yaramıyor. Ve ağaçlar devrilebiliyor. Kaçarken dikkat edin. Ve işte gördüğünüz gibi oradan geliyor yaratık. Aferin, gel yavrum. Yaklaşayım. Ya da vazgeçtim, ben kaçıyorum. Ve ağacı devirdi gördüğünüz gibi. Oo, burada bir şey var. Neyse boş geç. Hemen gidelim. Burada bir çömlek var. Hemen alalım. Aldık. İlk çömleğimizi bulmuş olduk. Ve şimdi hızı biraz arttı yaratığın. Geliyor mu? Geliyordur. Zaten yaptığı başka bir şey yok. Gelip bizim gibileri öldürüyor işte. İşi ne arkadaş? Derdin ne senin? Psikopat. Manyak mısın? Niye öldürüyorsun?
O neydi? Hayalet. O güzel ağaç. Ne ölmüş? O ne? O ne? He, sahte kan. Bizi kandırıyorlar. Ha, ikinci çömleğimizi de bulduk. Evet. Orada mısın? Yoksun. Devam edelim. Oyunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle internetten indirin. Çok zevkli. Çok korkunç. Siz de benim gibi korkmak istiyorsanız oyunu indirin. Ve gece modunda oynayın. Emin olun pişman olacaksınız oynadığınızda. <laughs> Çünkü gece hiçbir şey görünmüyor. İkindide bile neredeyse hiçbir şey görünmüyor. Gece kapkaranlık. Fener olmasa bittiniz. Ve onda sadece mesela şu an ağaçlarımdaki mesafeyle geldiğinde görebiliyorsunuz. Yani çok zor. Aynen çıkıyor ve öldürüyor, bu kadar. Oynadım. 8. dakikada iflas ettim. Ve şu anda korkuyorum. Çünkü çok kötü bir çığlığı var. Keşke onu size yansıtabilsem. Ama size sesi nasıl duyuracağımı bilmiyorum. Lütfen bir bana söylesin. Sizin de sesi duymanızı nasıl sağlayacağım? Bir fikrim yok. Vay mağara. Her şey... Anne. Geliyor. Geliyor. Hissettim geliyor. Bakayım. Yok. Geliyor ama gözükmüyor. Biz devam edelim. Hiçbir şey olmadı. Onu görmedik. Hayat çok güzel. Kötü yaratık. Dolaşalım. Ve çömlekleri bulmak çok zor. Bazı çömlekler... Of. Bazı çömlekler dağların içinde, yani arka taraflarında küçük dağlar var. Oralarda bulunuyor. O çömlekleri bulmak çok kolay ama o çömlekleri bulacağım diye ölebilirsiniz. Dikkat edin. Bence hiç bulaşmayın. Son böyle iki tane mine çömlek kaldığında çıkın. Yoksa kız o sıralarda, ay işte kız demişim. Yaratık o sıralarda tam arkanızda olduğu için döndüğünüz an ölürsünüz. Genelde videolarda hep 4'te 5'te, 4 çömlekte 5 çömlekte gidiyorlar. Ölüyorlar, geliyorlar. Ben her videomda, yani video demeyeyim de her oynayışımda en az 6 çömlek topladım. Ve burası da onların evi. Hemen girişi bulalım ki burası çok riskli. Genelde hep burada olur. Ki yakalanırsanız da kurtulamazsınız.
Videoyu 2 dakika keseceğim. Sonra geri geliyorum. Geri geldim. Tamam. Evet, geri döndüm. Hemen şöyle devam edelim. Oyunu durdurmuştum. Oh. Evet, kaçmaya devam. İyice hızlanmış geliyor. Soldaki direk var. Oo. Direk. Keşke bir hile olsa da bütün çömleklerin yerini görebilsek. Çok işe yarardı. Zaten onu arkamıza aldık mı zaten ona bakmadığın sürece bir şey yapmıyor. Ama ben arada bakıyorum. Bir çığlık basıyor. Aaaa diye. Size tavsiye, videonun sonlarını izleyin. Çok güzel olacak. <laughs> O çığlıklı anları. Ve map'ın sonuna gelmişiz. Çok dikkatli olun. Buralarda yakalanma riskiniz çok yüksek. Kaç kaç. Gelme. Gelme. Ne olur. Çömlek yok mu ya? Lütfen. Bit artık. En sonunda alt F4 çekeceğim. <laughs> Korkudan. Deli manyak ya. Milletin gözünü oyuyor. Kafayı mı yedin kardeşim sen? Niye göz oyuyorsun? Yapacak başka bir şey bulamadın. Git ağaç kes. Daha doğal. Böyle değişik ağaçlar var, içinden kan akıyormuş. Git onları kes. <laughs> Solumuzdaki dağlar işte o taraflarda genellikle bir iki çömlek var diye biliyorum ama hiç riske giremem. Bu neydi öyle? Ve geldiğimiz yere geri dönmüşüz. Sağ olsun bizi kırmıyor, arkamızdan takip ediyor. Var mı böyle yaratık? Geliyor arkandan takip ediyor.
Ve ben şey dediydim, arada böyle dönüp bakıyorum dedim. Onun bir sayısı var, tahmini 4 veyahut da 5 kere bakınca ölüyorsunuz. Yani zevk içinde bakıp durmayın arkadaş. Ve orada gördüm. Geliyor. Biz de gidiyoruz. Bu arada niye bir işe yaramıyor? <gasps> Devam. Ne olur. <laughs> Ama ağaç yıkılıyor arkadaş. Geliyor. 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 Ah çömlek. 6. çömlek işte buradan sonra. İşte buradan sonra ona roket taktı diyebiliriz. Çünkü o kadar hızlanıyor ki tahmin edemezsiniz. Hele birazdan 7'yi bulayım. Tabi bulabilirsek. Böyle koca yerde 7'yi nereden bulacaksın? Üf, yine buraya geldik. Harita yardım et. O haritayı çözeceğim ha. Sırf onun için bir video izleyeceğim. Harita ne işe yarıyor diye. Arkama dönmek istemiyorum arkadaş. Çünkü biliyorum ki orada. Heh, orada işte. Geliyor. Beni çok seviyor. Beni çok seviyor. Acaba beni yakalayınca ne yapacak? Bence içimi deşer. Niye benden bu kadar uzun süre kaçıyorsun arkadaş? Diye. Neyse biraz susayım. Oyuna devam edelim. Ve işte 7. çömlek. Bu hiç iyi olmadı. Çünkü burada gerçekten hızlanıyor. Şakası yok, her çömlekte hızı 2'ye çıkıyor sanki. Aslında ilk çömleği alacaksın, öyle etrafta dolanacaksın. Yavaş yavaş. Tadını vara vara. Ama cidden hızlanıyor. Acaba bu hızlanması neye bağlı? Onu merak ediyorum. Muhtemelen bir şey vardır ama. Çömlek alınca mı, ağaç yıkınca mı, ikisini yapınca mı? Eğer öyleyse hiçbirini yapmam. Hatta başlangıçta E'ye basmayacağım, full orada bekleyeceğim. <laughs> Da.
Hadi çömlek. Of. Kırmızıya neler yapmış öyle. Bize de yapacak. Yapacak. İmdat. Lütfen videoyu beğenin. Ne olur. Abone de olun. Beğenin. Sakın dislike atmayın. Bu kadar eziyet çekiyorum. Bir dislike atmayın. Beğenin ne olur. Lütfen. Lütfen. Bu taraflarda genellikle çömlek vardır ama hiç bulaşamam. Kaçmayı yeğlerim. Canıma susadım. Ne güzel kaçıyoruz işte. Bas shift'ine. Bir saat ayakta kal. Benim gibi böyle dönüp bakmazsanız daha da uzun süre hayatta kalırsınız. <clears throat> Ve beni çeken bir şey var galiba. Habire buraya geliyorum. Hadi yok. Güzel devam. Çok korkuyorum. Acaba bütün çömlekleri alınca ne oluyor? Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç. <clears throat> Ah, kayboldu. Ah, geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Kaçın. Aa. Asmış can. Eyvah çömlek. 8. çömleği aldım. Bu hiç iyi değil. Hayır, arkamda. Tam arkamda. Dönsem bağıracak. Evet, şu anda siz duyamıyorsunuz ama deli gibi bağırıyor. Ben tarif edeyim. <clears throat> Anlaşılan ben asla bunu yapamam. Ve gördüğünüz gibi canıma susamış gibi arkaya bakıyorum. Ama alışıyor insan ya. Dönün ya, niye dönmüyorsunuz? Alt üstü bir karı cığlı, ciyak ciyak bağırıyor bak. Oh mis gibi. Susmak da bilmiyor. Sus lan. Sus. Ne ağzına karıttı. Aslında elimize silah verecekler, onunla dövüşeceğiz. Süper olur ha. Hayır. Ah! Of. İşte gördüğünüz gibi 3 kere döndük öldük. Size söylüyorum, dönmeyin. Tabii benim gibiyseniz dön. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Bugün büyük ihtimal 2 video yükleyeceğim. Ki önceki videoyu yükledim. Pokemon Fire Red diye. Bu da ondan sonra gelen video. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.